Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir cep telefonuna ekran koruyucu cam nasıl takılır bundan bahsedeceğiz. Ekran koruyucu telefonunuzu ilk aldığınızda takmanızı kesinlikle öneririm. Çünkü en ufak düşmelerde ana ekran çatlayabiliyor. Bunun maliyeti çok fazla. Bir de yerine orijinal olmayan ekranlar takabiliyorlar veya orijinal de taksa orijinali, yani ilk alındığı gibi o hiçbir zaman olmuyor. O yüzden telefonunuzun ekranı kırılmadan şu şekilde temperli camlar var. İyisini alabilirsiniz, kötüsünü alabilirsiniz. Biz piyasa malı bir tane sipariş verdik, geldi. Çok da iyi bir marka mı kötü mü emin değilim. Şöyle silikon kılıfı vardı. Bunu da mutlaka kullanın. Silikon kılıfı çıkardık ve temperli camı takacağız. Bunu takmadan önce bir süre kullandığım için de cep telefonunun üstünde bazı lekeler oluşmuştu. Onu ben dezenfektan vardı veya kolonyayla güzelce bir temizleyebilirsiniz. Sonrasında üzerinde hiçbir toz kalmaması için şu şekilde gözlük silme mendili de kullanabilirsiniz. İçinden zaten temizleyiciler çıkıyor. Tabii çok kaliteli olmazsa bunlar bazen kuru olabiliyor içinden çıkanlar. Şöyle silkeleyelim. İçinden çıkanları da gösterelim. Daha içinde bir şey kalmadı. Yani reklam olsun diye göstermiyorum. Piyasa malı bir tane aldık. Burada şu birincisiyle silin diyor. İkincisiyle de kurulayın diyor. Genelde birinci de kuru olabiliyor. Bunları kullanmıyorum zaten çoğu zaman bile. Ama bu sefer kullanacağım. Üzerinde bakın nokta nokta şeyler var. Bir de ortamın tozlu olmaması lazım. Hatta kapatabiliyorsanız telefonu kapatın. Telefonu kapalı hale getireyim ki sorun olmasın. Telefonu kapalı hale getirdikten sonra şu ıslakmış bu arada. Bazen kuru geliyor şu birinci yeşil olan. Güzelce bir siliyoruz. Hiçbir leke kalmayacak şekilde temizliyoruz. Yani bunun üstünde nokta nokta tozlar uçurabiliyor. Havada zaten gözle görmediğimiz birçok böyle tozlar var. Onlar yapışabiliyor. Bir de bunu sildikten sonra hemen yapıştırmanız lazım. Önemli olan o. Ekran koruyucu da şunun içinde. Çok konuşup üstüne bir şeylerle sıçratmayacağım. Cam pencere açıksa ben genelde kapatıyorum. Hemen şuradan bunu kaldırdıktan sonra şak diye üstüne koymanız gerekiyor. Üstüne koyunca da şu şekilde bir görüntü olacak. İlk önce yapışkanı sökmeden önce şöyle koyun, bir ortalayın. Görün yani ne kadar oturuyor diye. Nasıl yapacağınız hakkında az çok fikriniz olsun. Bu önemli. Şöyle koyduk. Kenar boşluklar hakkında az çok bilginiz olursa iyi olur. Bir de koyduktan sonra şöyle ortadan bastıracağız. İyicene bir silelim. Ve şunları da bir sileyim şöyle. Gözlük için kullandığım peçete. Şunu güzelce bir sileyim. Yani bu işlemi ben biraz uzun yapacağım için videoyu durdurayım. Kurulamayı da çıkartayım. Bunu da yapalım. Hatta telefon çat çut etmesin diye şunun üstüne koyarsak daha iyi olur.
Kamera camı zarar görmesin ki. Ya illa bunlardan kalabiliyor. Onları da artık kaldırarak almanın yöntemi var da. Ben yapıştırdıktan sonra pek kaldırmayı sevmiyorum. Güzelce temizledik. Üstünde hiçbir şey kalmadığına emin olduk. Şöyle aslında alttan bakıyorum. Masayla aynı hizaya gelip şöyle bakıyorum genelde. Şu an masayla aynı hizadayım. Son kez artık şeyle sileceğim. Gözlük temizleme mendiliyle. Genelde bu leke bırakmıyor. İz bırakmıyor. Güzel oluyor yani, temiz oluyor. Ya gözle göründüğüm zaman masa seviyesine <clears throat> inip 180 derece açıyla baktığım zaman herhangi bir şey görmüyorum. Artık yapıştırabilirim. Ya bu bazen uzun sürebiliyor bu işlemler. Çıkardım direkt şuradayken. Artık üstüne koyma zamanı geldi. Elimden geldiğince iyi koymaya çalışıyorum ama yine yukarı aşağı yapmak gerekebiliyor bazen. Hani şöyle oturtturacağım. Artık yönteminizi jiletini sökmeden önce belirleyin. Nasıl yapacağınızı. Koyduk. Altta biraz boşluk fazla kaldı üste göre ama geride kaldırmak istemiyorum. Ortaya basınca tamamen yapışacaktır. Şöyle bakın, hiç boşluk kalmadığını göreceksiniz. Tamamen kapanıyor. Şöyle de göstereyim. Şurada bir hava gibi bir şey kaldı ama onu da yukarı doğru şöyle aldıracağım. Çok böyle elimle güç uyguladığım zaman da ekrana zarar verebiliyor. Yani şu tarafta biraz boşluk kaldı. Şu altta biraz boşluk kaldı ama olabilecek en güzel şekilde yapıştırmaya çalıştım. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Dediğim gibi hani şu çıkan ıslak mendili de sileyim. Koymadan önce etrafta toz olmamasına dikkat edin. Bendeyken hiç hava yapan kısım olmadı. İyice bir temizlemeye çalıştım. 180 derecede aynı hizaya eğilip şu şekilde baktım hani toz var mı diye. Toz da yine kalmadıktan sonra telefonun ekran koruyucu camını, temperli camı yapıştırdık olduk. Bu cam olanlar var, olmayanlar var. Burada alırken de bunun nano olanını alırsanız daha iyi olur. Cam olanlar parçalanıyor, yapışabiliyor. Bunun nano olanları var. Plastik gibi kaldırdım mı çıkıyor. Onlar biraz daha bence iyi. Çok kalitesiz bir şey de olmasın. Gayet güzel oldu. Kılıfı da takalım şöyle. Görelim. Bakın üstten hiç kalmadı gibi. Alttan da hafiften bir kaldı. Yanlar yine tam oturdu. Güzel bir işlem oldu. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.